Aman aman aman, burası acı yaman. Alem düşman kesildi seni sevdiğim zaman. Umut Kent burada hayat oldu. Aş oldu, ekmek oldu, mutluluk oldu. Yuva oldu.
Burası Umut Kent. Yeniden umut edebilenlerin kenti.
Zaten umut e, çocuğumuzla başladı bizim. Bizim için her şey önceleri çok karamsardı. Daha sonra çocuğumuz gülmeye başladıkça biz de yavaş yavaş gülmeye başladık. Önce yaptıkları resme baktığımız zaman biraz daha karamsar. Ama şu anki resimlerine baktığım zaman daha bir çiçekli böcekli, daha bir böyle güneşli bir hava.
Umut Kent'te olan kreşten faydalanıyoruz. Kreşe gidiyor oğlum. Şarkıları öğrenmiş. Kırmızı Balık, hani bakkal amca falan hani evde gelip söylüyor bize. Ondan sonra sayıları öğrenmiş. Birden beşe kadar sayıyor. Resim çiziyor. Çizdiği resimleri bize getiriyor. Toplu yaşama alışmış orada arkadaşlarıyla aktivite halinde. Beraber aktivite yapıyorlar, beraber kahvaltı yapıyorlar, yemek yiyorlar.
Ve Umut Kent'te umudu özleyen kadınlar vardı.
Depremden sonra ister istemez biraz içine kapanıklık oldu. Herkes de oldu. Ee, umutsuzluk oldu. Ama burada hani bir kalkma var, ayağa kalkma, silkelenme, hayata tutunma var. Bir şeyleri başarabilme, bir şeyleri yapabildiğini görebilme var. O yüzden ben burayı çok seviyorum.
Mutfağın kapısını açıyorum, gün başlıyor. Hemen birbirimize söylüyoruz, bu var çok lezzetli. Hadi beraber hemen alıyoruz şu sofrada sabahları buluşuyoruz. Kimin evinde ne varsa dün akşam bu vardı, çok güzel oldu, tadına bakın istiyorum. Bu birlikteliği yakaladık. Bu birlikteliği burada bu masada yakaladık. Yıkıldılar ama muhteşem bir sayfa açtılar. O sayfada küçük bir mutfak var. O mutfakta bir tane hoca var. O hocalarla beraber bir sürü kadın var. Onlar orada çalışıyorlar, kazanıyorlar. Herkes gelsin burada bunu görsün istiyorum.
Gençlerin de umut yolculuğu başlıyordu.
Depremden sonra böyle bir iş imkanı olması benim için tamamen hayatımın dönüm noktası.
Yani açıkçası ilk e, olarak sözleşmeli olarak bir personel olduğumu düşünüyordum. Daha sonrasında kadrolu olduğumuzu duyunca, bize verilen değeri görünce ve bu değerin karşılığını vermek için çalıştığımı hissedince çok mükemmel bir şekilde artık bankacılık kariyeri de düşünüyorum.
Çocuklar artık çocukluklarını yaşıyordu. Umut Kent onlarındı.
Her gün geliyorum, böyle eğlenerek geliyorum, böyle mutlu olarak geliyorum. Üç boyutlu kalemlerle çiçekler yapıyorum. Yani böyle balıklar çiziyorum. Kalpler yapıp yani böyle asıyoruz her yere. Anneme veriyorum, babama veriyorum, ablalarıma ve arkadaşlarıma veriyorum. Onlar da asıyor.
Burada e, aktiviteler var. Voleybola gidiyoruz birlikte. Ondan sonra kütüphane var. Oralara gidiyoruz. Şehir bizim. <laughs>
Sadece Umut Kent değil, gelecek de onlarındı.
Ya mühendislik ya cerrahlık. İkisinden biri ama. Cerrahlığı da annem istiyor.
Başhemşire olmak istiyorum. İnşallah olurum.
Polis olmak istiyorum.
Hayalim basketbolcu olmak inşallah hocam.
Hayalim doktor olmak. Diğer hayalim motor almak. Ben birçok kez yapamam dediğim şeyler oluyor. Sonra yılmıyorum, çabalıyorum ve o şeyi yapıyorum.
Daha fazla kendime olan güvenim arttı. E, toplum içerisinde daha fazla karışabildim, daha da sosyalleşebildim. Köşeye çekilmiyorum. Ben varım diyebiliyorum, daha fazla sesimi yüksek duyurabiliyorum.
Umut Kent'te umut, Umut Kent'te koç.